Benim ismim Muhammed. İyilik yapmayı çok seviyorum. Şimdi arkadaşımı çağıracağım. Yusuf İslam, gelir misin lütfen?
Geldim.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Ya, İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Bugün ne yapacağız?
Bence ne yapalım biliyor musun? Biz bence biz şimdi ayrılalım.
Ne yapalım?
Ee, şey kötülük yapan çocuklara bakalım. Kötülük yapıyorlarsa sonra onlara aynısını yapalım. Nasıl nasılmış kötülük yapmak diye gösterelim günlerini. Sonra da onları çağırıp onlarla iyilik yapalım. Nasıl?
Kendi aramıza çekmeye çalışalım, değil mi?
Evet, iyilik yapmaları gerekiyor onların da.
Tamam. Ben benim geldiğim tarafa doğru gidiyorum. Sen de senin geldiğin tarafa doğru git.
Tamam, bir çocuk toplayınca buluşalım.
Şey, bir mahalle ben dolaşayım, bir mahalle sen dolaş.
Tamam.
Saat şu anda kaç? On iki buçuk. Üçte buluşalım.
Tamam. Ama şey, bence çocuk toplayınca buluşalım.
Hayır, mesela biri daha bir tane çocuk buldu, diğeri altı çocuk buldu. Altı çocuk bulan kaç saat bekleyecek burada ya? Üçte gelelim bence.
Hı. Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Sen de.
Teşekkürler.
Şey değil.
Bakalım etrafa. Aa, bankta oturan bir çocuk. Çoğunlukla kimse benimle oynamıyor. Olsun. Başka zaman oynarlar. Ne? Aa, bir çocuk geldi. Saklanayım. Saklandım çalının arkasına. Aa, arkadaşım geliyor. Hey! Ahmet. Bir daha asla oynamayacağım. Nasıl ya, ben bir şey yapmadım sana. Olsun. Seni beğenmiyorum. Sevmiyorum seni. Çok kötüsün. Ne yaptım ben? Görüntün öyle. Ya. Hı. Senle küstüm. Aklıma süper bir fikir geldi. Ben seninle oynarım. Yaşasın. Bekle bir dakika, benim aklımda çok güzel bir plan var. Ne var ki? Bekle. Ebeleyeceğim seni. Aa, ne güzel oyun oynuyorlar. Ben de oyunlarına katılacağım. Hey, ne oldu? Ben de sizinle oynayacağım. He. Yok öyle bir şey. Sen bunu oyuna katmıyordun. Biz de seni oyuna almayacağız. Ve asla da seninle arkadaş olmayacağız. Ne? Sen sıkıl orada, biz kendimiz oynayacağız. Ya, ben özür dilerim. Söz veriyorum, bir daha öyle bir şey yapmayacağım. Anladım.
Hem bak gel sana bir şey anlatacağım. Ne? Bak. İyilik yapmak güzeldir. Kötülük yapmak çok kötüdür. Mesela sen onu kötülük yaptın, onun kalbini çok kırıyorsun. Sen o hissi yaşadın, çok sıkılacağını anladın değil mi? Evet. İyilik yaparsan onun mutlu olduğunu görünce sevinirsin. Şimdi gel birlikte oynayalım. Herkes sevinince sen de sevineceksindir. Bir deneyeyim. Hadi gelin oyun oynayalım. Hey yakalambaç. Vay canına, çok eğlenceli. Birbirimizin mutlu olduğunu görmek de çok eğlenceliymiş. Şey arkadaşlar, ben eve gideceğim. Annem çağırıyor. Tamam. Bak sana bir şey söyleyeceğim. İyilik yapmak çok güzelmiş değil mi? Evet, mutlu görmek de. Ha işte. Ben iyilik yapınca onun mutlu olduğunu görmek çok güzel. Hmm. Bak sana ne teklif edeceğim. Ben bir tane arkadaşımla bir sürü kişiye iyilik yapıyoruz. Sen de bizim gruptan olacaksın mı? Herkese iyilik yapıyoruz. Tamam. Hadi beni oraya götür. Tamam.
Nani nani nani. Bakalım bir şey bulabilecek miyim? <laughs> Şimdi gidip şu evin paspasına şaka böceği koyacağım. Aha, orada bir çocuk var. Onu uzaktan izleyeceğim. Burası olur gibi. Hehehe. Gidelim. İşte geldim. Evin evine geldim. Şimdi böceğimi çıkarmalıyım. İşte oyuncak böceğim bu. Hehehe. Şuraya koyayım. Şimdi zilini basma zamanı. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Geldim. Kaç kaç kaç. Geldim. Hı? Kim o? Aa! Bu ne be? Kaç! Aa, gıcık çıktı. Şimdi onu kendi çetemize almaya çalışacağım. İnşallah gelir. Ha ha ha, nasıl da korktu. Hey, ne var be? Sen niye onun paspasına akrep koydun bakayım? O oyuncak bir kere. Niye korktun? Niye niye? Canım istedi. Ya canın istedi diye insanları korkutamazsın. Korkuturum. Ih, görürsün sen. Bu kim ya? Gideyim. Bay bay. <laughs> Evime gideyim. Paspasın altındaydı anahtar. Çık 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 çık. Çıkırt. Bakalım oyuncak akrep görmek ne kadar korkunçmuş. Aynısından ben de aldım. Şimdi bunu paspasına koyacağım. Dın dın Gizlice izleyeceğim. Oğlum kapıya bak. Tamam. Kim o? Aa, akrep. Bak sen, demek sen korkuyorsun ama başkalarını korkutuyorsun. Çakal. Şu akrebi alayım da bari sokaktan geçen biri korkmasın. Onun suçu yok. Cebime koyayım. Orada bir kedi gördüm. Cicik. Dur bari cebimde süt vardı, sana süt vereyim. Süt kalmamış. Mama vereyim. Mamanı koydum. Çok tatlısın sen. Hadi sen burada sakin sakin mamanı ye. Tın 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 tın. Oğlum kapıya bak. Anne. Anne sözü dinlenir. Aa, bu karşılaştığımız çocuk. Ee, yine gelmiş. Selamünaleyküm kardeş. Merhaba. Merhaba. Niye geldin? Hani sen akrepten korktun ya. Evet. Ne olmuş? Dalga geçmeye mi geldin? Yo. Şey, hani sen bir tane kapıya akrep koydun ya. Niye koydun? Dedim ya canım istedi diye. Ama sen de korkuyormuşsun. Niye korkuyorsun o zaman ha? Ee, özür dilerim abi. Ee, şey... <laughs> Ya niye bana abi diyorsun? Biz aynı yaştayız. Şey, sen niye gelmiştin? Hani sen akrep koydun ya. Evet, bin kere söyledin. Bir konuya dalamadım. Şimdi sen keşke koymasaydın ona. Niye? Kendin korktun ya. Doğru. Yaptığımın çok büyük bir yanlış olduğumu öğrendim. Senin sesin bir değişikti. Hastaydım da annem bitki çayı yaptı, iyileşti. Hmm, lezzetli miydi tadı? Güzeldi. Şey, sana bir şey diyeceğim. De bakalım. Şey, biz bir tane daha arkadaşım var. Onunla biz iyilik grubuyuz. Herkes iyilik yapıyoruz. Bir şey desem kabul eder misin? Söyle bakayım. Şey, sen de bizim gruba katılmak ister misin? Ama hiç kötülük yapmayacağız. Hep herkese iyilik yapacağız ve iyilik çetesi olacağız. Oha, bu çok havalı. Havalılığından değil, iyiliğinden yapıyoruz. Yani aynı şey. Pek aynı şey sayılmaz ama neyse. E, hadi gel. Seni oraya götürelim. Sen de artık bizdensin değil mi? Evet. Doydum. Hadi gidelim. Tamam, beni takip et. Gideceğim. Yaşasın yeni grubum. Çok eğleneceğine eminim. Bu arada senin ismin neydi? Benim mi? Mert, ama annem bana Mertoş diyor. İyi, sana Mert mi diyelim Mertoş mu? Mertoş deyin. Tamam Mertoş. He.
Yaşasın, kişiler geri döndü. Hey şapkalı çocuk, senin adın ne?
Mert ama çok bana Mertoş deyin.
Tamam.
Kolsuz tişörtlü, senin adın ne?
Selahattin.
Güzelmiş.
Ederim.
Selahattin.
Güzel, teşekkür ederim. Sizin adınız neydi?
Benim Yusuf İslam.
Benim Muhammed. Tamam. Devamı gelecek bölümde.
Yaşasın iyiliğin.
Yaşasın iyiliğin gücü.
Gü.
Bitti.
Bitti.